Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve karşılaşma başladı. Topa çok hızlı bir gol. İyi vurursa gol olur. Allah'ım bu nasıl savunma? Vücudunu siper ediyor adeta. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Havadan vurdu. Kalesinde devleşti. Güzel bir kafa vuruşu. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Ceza bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şans. Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. İyi kurtardı. İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Kafayla şut çıkardı. Rakibinin altından gol. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafa vuruşu geldi. Maçı yarıladık. Kendi sahasında savunmayla maç şimdi üç iki. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Şansını üst taraftan, işte bu kadar. Bu beraberlik bozulacak mı? Kafayla topu uzaklaştırdı. Müthiş karşıladı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Güzel çıkardı. Allah'ım bu nasıl savunma? Havadan vurdu. Süper kurtarış. Durum dört dört. Buzlama basıldı. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Fileleri havalandırdı. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Maçta son on saniye. İyi bir vuruş gelmedi. Şansını kafayla denedi. Havadan vuruş. Artık son düdük. Vurdu ve gol. Golü üstten arıyor. Hakem son düdüğü çaldı.